Ah, selam. Ben Nini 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 Nina. Bugün upuzun ve güzel bir video ile karşınızdayım. Benim yaşım sizi ilgilendirmez. Evet, anime izliyorum. En sevdiğim anime Toradora. <laughs> En sevdiğim oyun ise FNAF. <laughs> Siz köylüler gibi ben P U B G, Brawl Stars oynamam. İzlediğim ve sevdiğim kanallar çok fazla. O yüzden en sevdiğimi söyleyeceğim. En sevdiğim kanal Malka Papi. Ha, en sevdiğim renk de pastel pembe. Pembe. Sizin gibi mavi, yeşil, sarı falan sevmiyorum. Ben öyle sizin gibi köylü, aptal, klasik, cahil ve basit değilim. Ben mükemmelim. Neyse, sonraki soru, boyun kaç? Ben şey söylerim ama lütfen benimle dalga geçmeyin. Ba, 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 ben ben bir kırk üçüm. Ama lütfen benimle dalga geçmeyin. Kız kişi. Böyle uzun videoların devamının gelmesini istiyorsanız beklemede kalın. Tabii ki de like atın demeyeceğim. Sizin like'larınıza ihtiyacım yok. Bye bye.